Evet değerli tüketiciler, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden pazar. Değerli dostlar, Gökmen Usta'nın, Gökmen kardeşimizin kombisine geldik. ECA yoğuşmalı, tam yoğuşmalı kombimiz değerli dostlar. Uzun bir süre bakım yapılmadığını söyledi. Farklı ustaların gelip düzgün bir bakım yapmadığını söyledi. Yine her zaman olduğu gibi aynı tenaneyle karşılaştım. Her zaman olduğu gibi adam akıllı bir bakım yapılmamış. Gökmen Usta gelir misin bir? Sana zahmet. Şuradaki kurumları bir tüketiciler bir görsün. Yaklaştır abi. Bakın tornavidanın ucuyla gösteriyorum değerli dostlar. Buralar komple temizlenecek. Gördünüz mü? Değerli dostlar, buralar temizlenecek güzel bir şekilde. Bakın şu görmüş olduğunuz elektrotlar temizlenecek. Daha sonra değerli dostlar NTC sensörümüzü değiştireceğiz değerli dostlar. Daha sonra değerli dostlar bakın şurada bir su kaçağı var. Gelen usta yarım yamalak iş yapmış. Görüyorlar mı tüketiciler? Şöyle göster abi. Kamerayı iyice yaklaştır. Gördünüz mü? Buradan su kaçırmış. Kelepçeyi de şurada göster abi, insanlar görsün. Yeni kelepçeyle, kelepçeleri göster yakından abi. Yeni kelepçelerimiz atılacak değerli dostlar. Gel abi şimdi. Daha sonra değerli dostlar kombimizin, gel abi. Yoğuşma gideri temizlenecek. Daha sonra değerli dostlar dönüş filtremiz temizlenecek. Giriş filtremiz bakılacak, icap ediyorsa temizlenecek. Daha sonra havası basılacak. Havası basıldıktan sonra kaçak var mı yok mu kontrolleri yapılacak. Sil süpürü her zaman söylüyorum. Temizlikten saymıyorum ama olmazsa olmaz, o da yapılacak. Ve sonra testi alınacak. Müşterimize gönül rahatlığıyla teslim edilecek. Bir de bakın Gökmen Usta göster. Şurada plakalı eşanjörümüz var. Az önce ben suyu açtım. Bu dolu. Bu temizlenecek porçözde. Görüyorlar değil mi Gökmen Usta? Bu da porçözde temizlenecek. Pırıl pırıl amacına uygun bir temizlik olacak. Gökmen Usta bize, Gökmen kardeşim dua edecek. Şöyle uzaktan alabilirsin şimdi. Şimdi bu videoları neden çekiyoruz? Yeni meslek sahibi olan arkadaşlara, yeni öğrenenlere ön ayak olmak adına çekiyoruz. Bir de değerli siz tüketicilerimiz bilgi sahibi olun ama asla ve asla kendi işlerinizi kendiniz yapmayın. Benim gibi işin hakkını verebilen birçok usta var. Bu ustalarla tanışın. Gönül rahatlığıyla işlerinizi yaptırın. Bana da yaptırmak isteyen varsa 0536 381 0106 numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Siz bu videoları montajlı izliyor olacaksınız. Gökmen Usta şu anda kesebiliriz. Ara ara çekimlerimiz devam edecek.
Evet değerli tüketiciler, aşama aşama kombimizi temizliyoruz. Yanma odasını şu an temizliyoruz. Gördüğünüz gibi yoğuşma giderini temizliyoruz. Yoğuşma haznesini temizliyoruz. Birazdan plakalı eşanjörümüzü sökeceğiz. Filtrelerini temizleyeceğiz. Havasını basacağız. Periyodik bakımlarımız aşama aşama devam ediyor. İçinden çıkan kurumu bir görmenizi istedim değerli dostlar. Şöyle abi görsünler insanlar. Şu kurumu görüyorlar mı abi? Gel şu karanlıkta değil aydınlıkta görsünler. Lambamız yanıyor mu? Yakabilirsin. Ver kamerayı bana. Değerli tüketiciler. Getir abi. Şöyle ışıkta tam net görüyorlar mı? Çıkan kurumu bir görsünler. Görüyor musunuz değerli dostlar? Kombinin içerisinden çıkan pisliği, kurumu. Değerli dostlar, bu kombinizi tıkarsa ateşlemeyi bozar. Kombi yoğuşma yapamaz. Ateşlemeyi bozar. Dolayısıyla değerli dostlar sıkıntı çekersiniz. Kombinizin bakımlarını zamanında yaptırın. Gökmen Usta dedi ki ustaların ustası Rahmi Usta dedi. <laughs> Allah razı olsun kendisinden. İmdadımıza yetiş dedi. Yetiştik. Gökmen Usta'nın kombisinin içinden çıkan kurumlar ve hala çıkacak. Hala dolu. Emin olun dolu. Sizinle şu durumu bir paylaşmak istedim. Görüyorlar değil mi Gökmen Usta? Kurumu görüyorlar. Şu anda tamam. Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim. Aşka düşen pervaneyim. Evet değerli dostlar, benim içimin Allah aşkıyla kaynadığı gibi plakalı eşanjörümüz de aşkla döne döne Allah diye diye kaynıyor. Abi şurayı bir gösterelim değerli tüketicilere. Görüyorsunuz değerli dostlar. Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim diyor. Cemalin görsem diye aşka düşen pervaneyim diyor. Abi sen şimdi yapılan işi görüyorsun. Müşterilere zaten her şeyi görüyorsun. Müşterilere de bilgi vermek adına bu bizim üçüncü temizlememiz değil mi?
Evet.
Doğru mu? 2013'ten bu yana hiç sökülmemiş burası.
Yok.
Geldiğimde dedim ki plakalı eşanjörün tıkalı dedim. Doğru mu?
Doğru abi.
Doğru. Yani temizlenmezse dedim, yani bu iş temizlikten sayılmaz dedim. Doğru mu?
Doğru.
Ama bazı evlerde plakalı eşanjörü sökmeye gerek görmediğimi filan da söyledim. Doğru mu abi?
Doğru.
Ama senin burada mutlaka sökülmesi gerektiğini söyledim. İçinden bir sürü pislik çıkarttık. Hala kaynatma yapıyoruz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Doğru. Aslında bu plakalı eşanjörün direkt değişmesi taraftarı olduğumu söyledim ama Hani imkan nispetinde bazı müşterilerin imkanı olmuyor diye böyle temizlemeyle de iş gördüğünü göreceğini söyledim. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Ama aslında en güzelinin de değişmesi olduğunu söyledim. Ama sen dedin ki usta temizlersek ne olur? Kardeşim düzgün bir usta tarafından düzgün bir şekilde temizlenirse, delinmediği müddetçe ve bu plakalı eşanjörlerde petek hattıyla sıcak su hattını birbirine karıştırmadığı müddetçe sorun olmaz kardeşim. Temizlik yapıldığı zaman da kullanılır. Bu da size bir anekdot olsun. Bu videoları siz zaten montajlı izliyorsunuz. Biz temizliğimizi aşama aşama devam ediyoruz. Evet değerli tüketiciler, kombi bakımımız devam ediyor. Kombimizin havasını bastık, çelik kapağını attık. Bakın gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir kaçak söz konusu değil. Bakın görüyor musunuz? Zaten burada kaçak olsa balon yapacaktır. Herhangi bir kaçak söz konusu değil değerli dostlar. Yani bu güzide abimize hayırlı olsun diyebiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir kaçağa maruz değil. Abi kombin kaçırmıyor, bastığımız hava kaçırmıyor. Zaten sibop da sağlamdı. Herhangi bir problem yok. Sana şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz abi. Sıkıntı yok. Bütün bakımları artık yapıldı periyodik olarak. Bir testi alacağız kombiyi, o kadar. Şimdiden sana hayırlı uğurlu olsun diyebiliyorum abi. Evet değerli tüketiciler, kombimizin bütün periyodik bakımlarını yaptık. Yanma odası, kıymetli dostlar, yanma birlörü, daha sonra değerli dostlar yoğuşma haznesi, yoğuşma gideri, havası basıldı, filtreleri temizlendi, plakalı eşanjörü temizlendi. Şu anda testi aldık. Kombimiz aslanlar gibi, canavar gibi amacına uygun bir şekilde yanıyor. Petek modülasyonunda deniyoruz. Herhangi bir problem yok. Olmayacak da şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz güzel kardeşimize. Müşteriler bir de yandığını şuraya odakla abi görsünler. Görüyorlar değil mi abi alevi? Bakın aslanlar gibi, canavar gibi yanıyor. 40 bin kere maşallah, barekallah, subhanallah. Abi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Kullandıkça bize dua et. Senle bakımı beraber birlikte yaptık. Bana da yardımcı oldun. Allah işini gücünü rast getirsin. Müşterilerim genelde bana yardımcı oluyorlar. Dayanamıyorlar benim tek çalışmama.
Abi senin düşüncelerin de benim için çok kıymetlidir, önemlidir. Kameraya görünmek istersen çekerim. Yoksa kamera arkası seni kimse tanımayacak. Konuşabilirsin. Sendeyiz abi. Sözü sana bırakıyorum. Sonra bir iki kelime eder, videoyu sonlandırırız. Buyur abi, sendeyiz.
Evet, öncelikle selamlar. Tabii ki şu anda biz kombi bakımımızı biz şimdiye kadar hep yanlış yapıyormuşuz.
Evet, bunları anlat, insanlar bilsin abi.
Şimdi biz her sene kombi bakımımızı yapıyorduk ama Allah razı olsun Rahmi Usta'dan, bin kere razı olsun. Yani kombi bakımı da öyle değilmiş yani.
Evet.
Yani Rahmi Usta Allah razı olsun. Yani işini içten ve severek çok yapıyor. Ben de çok mutlu oldum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ondan sonra biz şimdiye kadar bakım yani
Yani şimdiye kadar sana denk gelen ustalar sil süpür yapıyordu.
aynen o şekil.
Plakalı eşanjör temizlenmedi.
Kesinlik yok.
Yanma odası temizlenmedi. Elektrotlar temizlenmedi. Ben hepsini temizledim, gördün.
Hayır hayır. Evet.
Hatta yoğuşma haznesinden çıkan çamuru, pisliği gördün. Güzel abim.
Kesinlikle bu kombimiz 12 seneliktir. Böyle bir bakım görmedik.
Evet.
Yani Allah razı olsun. Çok sevindim. Tanıştığımda ben de memnun oldum.
Evet.
Bu Allah razı olsun bin kere.
Cümlemize. Burada bir şey katmak istiyorum değerli dostlar. Yoğuşmalı kombilerin elektronik kartı, yoğuşmalı kombilerin, özür diliyorum. Yoğuşmalı kombilerin fanları elektronik kartla yönlendirilir. Dolayısıyla bunlara biz modülasyonlu fan diyoruz değerli dostlar. Modülasyonlu fan yani kartlı fan diyoruz. Kartlı fanlar asla ve asla yıkanmaz. Eğer icap ederse temizlik havayla temizleyebilirsiniz. Onun dışında bir şey yapılmaz. Bu da size bir anekdot, dipnot olaraktan söylemek istedim. Değerli dostlar, aklınızda olsun. Yine söylüyorum, bu videoları hem müşteri sahibi, bilgi sahibi olsun, hem de yeni meslek edinen arkadaşlara ön ayak olmak adına çektiğimiz için neyin ne olduğunu bilsinler istiyorum. O yüzden bu da size bir anekdot olsun. Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beni babalar gibi ağırladın. Aslanlar gibi ağırladın. Biz de işin hakkını biiznillah Allah'ın izniyle verdik. Başından beri gördün. Ne kadar hani bakım yapılmamış senelerce. Beni bir hayli de uğraştırmasına rağmen pırıl pırıl oldu. Aslanlar gibi, canavar gibi kombimiz çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Ben sana bu saatten sonra hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Güle güle kullan diyorum. Bilgi paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Şimdi birazdan aşağı ineceğiz. Doğru mu abi?
Doğru.
Senin biraderinin kombisinin bakımını da yapacağız.
Aynen. Evet.
Doğru mudur abi?
Doğrudur.
Doğru. Tabiri caizse şunu da söylemek istiyorum. Bacaya kadar söküp temizledim mi abi?
Evet, doğru.
Temizledim. Hatta usta sen bir çay molası ver ben temizlerim dedin mi?
Evet.
Dedim. Ya bizde işçilik böyle kardeşim. Başkalarıyla bizi karıştırmanıza gerek yok. Biz işin hakkını veririz, geçeriz. İşi hakkını veririz. Hakkımızdan iyiyse onu alırız. Peki daha fazla uzatmaya gerek yok. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Doğru insandan doğru bilgi paylaştıkça güzeldir. Doğru bilgi doğru insandan aktarıldıkça bambaşka güzeldir diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.